Evet, neler yapmamalıyız? Cildimiz için neler yapmamalıyız? Evet diye açtım. <laughs> Hoş, hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Böyle mi söylüyorlar <laughs> bu şekilde? Güle, gülmek çok önemli. Hep gülelim. Gülmek sadakadır. Bakın gülme enerjisi bile vücudumuza iyi gelir. O yüzden hep gülümseyin. Güler yüzlü olun. Somurtmayın. Bakın böyle somurttuğumuz zaman böyle ağzımızda kolajen kaybı da oluyor. O yüzden hep gülerek, mutlu, huzurlu, sağlıklı dileklerimi ileterek sizlere neler yapmamanız gerektiğinden bahsedeceğim. Neler yapmamalıyız? Birincisi, kese yüzümüze kullanmamalıyız. Su içmeliyiz. Bir yapalım, bir yapmamayalımdan gidelim. Ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız? Ne yapmalıyız? Su içmeliyiz. E, kilo oranımızda içmeliyiz. Fazla ya da az yapmamalıyız mesela. Ne yapmamalıyız? Kilo oranımızdan fazla içmemeliyiz. Çünkü vücut zaten onu almaz, atar. Yani oranda içmeliyiz. Dengeli su tüketmeliyiz. Çok uyku uyumamalıyız. Dengeli uyumalıyız. Bakın buna girelim. Yani sekiz saat, yedi saat, yedi sekiz saat yeterlidir. Bunun fazlası vücutta yorgunluk oluşur. O yüzden dinlenemeyiz. Fazla uyumuyoruz, dengeli uyuyoruz. Çok sebze yemek, çok meyve yemek, çok C vitamini tüketmek. Biliyorsunuz C vitamininden zehirlenen var. Her şeyin çok fazlası. Kremleri çok sürmek, maskeleri çok sürmek. Hayır, yanlıştır. O yüzden her şeyi dengeli bir şekilde yapmamız lazım. Dermarollerlar, hassas cildiniz varsa yapmamalısınız. Ben burada dermaroller videosu da çekmiştim. Tamam, yapabilirsiniz ama cildinize, e, cilt kaliteniz ince olmamalı. Roza olmamalı, cildinizde sorun olmamalı ki bu rolu kullanın. İşte cihazlar var şöyle yeni çıkan, burnunuzu sıkmak için eve alabiliyorsunuz. İşte böyle yıkarken kullanabiliyorsunuz. Bunları kullanmayın, cildinize darbe oluşur. Elinizle küçük küçük enerji alın jeli, yüzünüzde böyle hafif hafif vakit ayırın kendinize. Çok fazla sürmeyecek. Bu bütün bakım on beş dakika. Bakın benim videolarım var. Ben onları hızlı bir şekilde yapmışım. iki dakika, beş dakika en fazla. En fazla beş dakika. Hadi maskeleri bekledim, on beş dakika olsun. Kendimize, cildimize on beş dakika ayıralım. Çayımızı da demleyelim, müziğimizi de açalım, tütsümüzü de yakalım vaktimiz varsa. Kendimize bu vakit ayırırsak bütün vaktimizi değerlendiririz. Hem çocuğumuza, hem eşimize, hem evimize ne olur? Enerjimiz yüksek olur. O yüzden insanın kendisine ayırdığı vakit aslında boş bir vakit değildir. O yüzden bütün gün yüzümüze bakmaktan bahsetmiyorum. Bir on beş dakika sabah, on beş dakika akşam ayırmak yeterli olacak. Bir yarım saat ayıralım kendimize diyorum. Ve neler yapmamamız gerekiyor? Sıkmamamız gerekiyor. Kese kullanmamamız gerekiyor. Cildimizi inceltici hiçbir cihaz, ürün kullanmamamız lazım. Cilt kalitesini arttırıcı ürünler kullanmamız gerekiyor. Sağlıklı bir cilt erişmek gerçekten hayal değil ama şu zor. Eğer cildinize hasar bırakırsanız Siz maalesef ki maalesef onu geri almak, geri düzeltmek çok zor. Hatta imkansız diyebiliriz. Operasyon yapsanız bile cilt bozulduktan sonra, siz cildinize zarar verdikten sonra maalesef çözümü yok. Yani kesinlikle yok yani <laughs> maalesef yok yani. Üzücü ama o yüzden siz cildinize zarar vermeyin. Elinizle sıkmayın, elinizle oynamayın, elinizi yüze, yüze getirmeyin. Bunlar çok önemli şeyler. Size basit gelebilir ama çok önemli. Yaz kış cildinizi koruyun. Sıcaktan soğuktan koruyun. Uyguladığınız maskelerde bile mesela akneniz çıktı, o maskeyi özel olarak o bölgeye sürün, ovalamayın. Akneli, yağ bezeli ciltleri ovalamayın. Çok hafif hafif hareketler yapın. Fırça kullanmayın. Elinizi yıkarak hep maskeleri o bölgeden lokal alarak bir fırça alırsınız. Elinize verirsiniz ya da böyle alırsınız. Bu eliniz temizken. Yani çok çok dikkatli olun. Toniklerken akneniz varsa oraya ayrı tonik uygulaması yapın ya da sprey olarak tonik kullanın. Cildimizdeki akneyi sıkmıyoruz, sağlıklı besleniyoruz, su içiyoruz. Hormonlarımızda da bir şey yok. Stresi de dengeledik. O yüzden sağlıklı bir cilt hayal değil. Tabii imkanınız varsa bakımlara bekliyoruz ama imkanımız yoksa bitkisel formüllerimizi YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Ne yapmanız, ne yapmamanız gerektiği en önemli şey neymiş? Dengeli yapmakmış. O yüzden kendinize, cildinize, kalbinize, gönlünüze e, sağlık olsun. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu, huzurlu, gülümsemeli cilt bakımları yapın kendinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. <laughs>